Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel ve çok eğlenceli bir deney yapmak istedim. Siz de evde denersiniz diye düşündüm. Peçete, kalem yeter. Bu deneyimizde. Bir dakika arkadaşlar, şimdi peçetemizi aldık. Şimdi peçeteyi gördünüz değil mi? Şimdi bu peçetede iki bütün var burada, değil mi? Aralarında şöyle çizgiler var. Ama ikili alırsanız suya koyarken bozulacak. O yüzden yani yırtılacak. Bir tane alıyoruz. Bir yeter. Bir dakika arkadaşlar, çok uzun sürecek gibi görünüyor bu. Ama şöyle koyacağım. Doğru. Sonra bilebiliyorsunuz. Şimdi bu şeyin, peçetenin arka tarafı. Arka tarafına çizeceğin şeyin ön tarafı. Yarım şey çizeceksin. Ben kırık kalp yapmak istediğim için yaptım. Ve sonra kağıdın ön tarafı, yani resmimizin arka tarafı oluyor. Oraya arka bir şey çizeceğiz. Bir tane kırık kalp. Bir dakika arkadaşlar, şu bastım şey çok şey dar geliyor. Siz de o esnada da abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ay, kardeşlerim gene şu şarkıyı açıyor. Sonra yaptığımız şey şeye koyacağız. Hani çeşmelerde oluyor ya. Şu. Bir dakika. Şuna koyacağız. Görüyor musunuz bilmiyorum ama ona koyacağız kağıdı. Ama hangi tarafı koyacağız? Yok, bu tarafı koyacağız. Bu tarafı koyduğumuzda Arkadaşlar bir şey yanlış yaptık. Baştan başlayalım. Şüphe. Ve bay bay. Baştan. Şimdi anlattıklarımın hepsini gene yapacağım. Ve baştan anlatacağım. Şimdi aldık bu kağıdı. Aldık bu kağıdı. Ya sen de bir bozulma ya. Sonra buraya yapıyoruz. Peçetenin arka tarafı biliyorsunuz zaten arka tarafı çizeceğimiz resmin ön tarafı. Ama yarım çizeceğiz. Biliyorsunuz aynı şey yapacağımı. Hızlı yapmamız gerekliymiş. Sonra arka tarafına, yok kağıdın sonra ön tarafına bizim çizeceğimiz resmin arka tarafı. Baştan. Yapamıyorum ya. Yapamıyorum arkadaşlar. Neyse. Eğitici bir şey arkadaşlar bu arada. Ama siz de benim gibi yani yanlışlık yapmayın. Ben onları bilerek yapmıyorum. Şimdi bütün anlattıklarımı şu ana kadar yapacağım hepsini. Şimdi buraları anlatacağım gene. Biliyorsunuz ki şunu gördüğünüz çeşmenin orasına, oraya kağıdı koyun. Ama gene işte en kötü parçaya geldik vallahi. Aa, tamam anladım. Sonra buraya bu kısmı ön olarak koyuyoruz. Yani onu göreceğiz. Ama ıslak oldu mu olmadı mı emin olacağız ilk önce. İlk önce silelim burayı. Sil, sil. Hala ıslak. Sil, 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 sil.
Tamam. Şimdi anlattığım burası ön kısım. Yani kağıt bu tarafa bakacak ve çeşmenin o tarafına koyacağız. Koydum. Sonra çeşmeyi açacağız. Açıyorum. Arkadaşlar çok güzel oldu. İki taraflı da oldu. Acaba bunu kesebilecek miyim? Hadi deneyelim. Aslında bu kadardı deney ama bakalım kalp şeklini yapabilecek miyim? Deneyelim arkadaşlar. Ay gitti, yırtılmadı. Bir dakika, sayılmaz çizgilerden geçeceğim. Sayıldı çünkü bakın ayrılmış. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Bye. Ve ellerimi ıslak arkadaşlar. Ona bakmayın.